Evet, buzdolabımızın karlanmasını giderdik. Buzları erittik. Şimdi toparlama zamanı geldi. Toparlarken ne yapıyoruz? Söktüğümüz gibi tekrar her bir parçayı yerine yerleştiriyoruz. Önce neyi çıkardıysak onu geri takarak toparlamaya çalışıyoruz. Önce ne yapmıştık? Şöyle bize önünde bir koruyucu kapak vardı şöyle. Bu kapağı buraya yerleştiriyoruz. Şurada dilleri var onun. Şurada dili var. O dile getirip taktığımızda dilini ittirirsek şu dili hafifçe ittiriyoruz şöylece. Ve evet, bu burada takılı kalıyor. Buradakini de takabilirsiniz. Yerleştirelim şöylece. Evet, bunun ayarı kaymış zamanla. Evet, onu da o şekilde yaptık. Şimdi burası takıldı. Sonrasında ne yapılacak? Sonrasında aspiratör kısmımız var. Şöyle havayı yönlendiren şu şekilde bir aspiratör kısmımız var. Bunun şöyle kablosu var. Bu kabloyu ister şöyle elimizi sokarak yapabiliriz. Biraz zor oluyor o. Onu yapamıyorsak şuradan kapak var. Buradaki kapağı açıyoruz. Daha sonra buradan ne yapabilirsiniz? Şöyle bağlantısını oradaki yuvaya elimizin ittirmesiyle gerçekleştirebiliriz. Evet, bu şekilde toparlıyoruz. Toparlıyoruz. Şimdi bunu da bu şekilde yaptıktan sonra şu arkada yönlendirici kapağı var şöyle. Bu kapağı da buraya yerleştiriyoruz şöylece. Şurada bakın aşağıda buraya deliğin takılacağı kısım var. Onu oraya takıyoruz. Kendi delikleri var şu yanlarda. Şöyle oynatmadan yapmaya çalışayım. Şuradaki delikler var bakın. O tırnaklara bunu geçiriyoruz.
Şöyle delikleri biraz bastırarak yuvaya yerleştirmeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde yerleştirdikten sonra şöyle şu alt muhafazası var bunun. Şöyle aşağı göndereyim. Şöyle alt muhafazası var şurada. Burada kızak yalan kısmı var bakın. O kızak olan kısmına da bunu yerleştiriyoruz şöylece. Burada bunu böyle ittirip buraya yerleşiyor. Şöyle. Evet. Böylece bu yerleştirme yağ sağlanmış oluyor. Üzerinde vidaları var şurada. İsterseniz onları vidalayabilirsiniz. Ben her seferinde buzlanma yaptığı için vidaları söktüm. Normalde böylece duruyor. Evet, daha sonra şu raflarını yerleştiriyoruz. Şöyle şurada rafları var. Bu rafları yerleştiriyorum. Ondan evvel şu kablosunu da oraya takalım. Biraz zahmetli oluyor ama dikkatlice takıyoruz tabi elektriğe. Fişi takmadan evvel bunları buradan takalım. Şuradaki fiş yerini. Orada karşıda yuvası var. O yuvaya bunu takacağız. Ben yavaşça bunu buraya takayım. Şöylece, veya böyle takmak zor geliyorsa dediğim gibi önce şunu yatırıp takabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde takıyorsunuz. Evet, bu şekilde bunu taktık. Şu kapağını da şuraya yerleştirelim. Evet. Bunun da dediğim gibi buralarda vidaları var. Oralardan sıkıp sağlamlaştırabilirsiniz. Ben onları sıkmıyorum. Çünkü buzdolabı eski olduğu için 15 günde ya bir ayda tekrar sökmek gerekebiliyor. Bu şekilde yaptık. Rafını da yerleştiriyoruz. Raflar da böyle yerleştikten sonra bizim dolabımız kullanılır hale geliyor. Tabii ki fişi takacağız. Artık bu şekilde yaptık. Şimdi fişini takalım ve çalıştırmaya başlayalım.
Fişini takmak için biraz yanaştıralım. Evet. Hemen takar takmaz dolabımız çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Burada açma düğmesi var. Buraya basmamız lazım. Evet, bakın elektrik geldi. Alarm da yanıp sönmeye başladı. Neden yanıp sönüyor? Çünkü dolabımızın sıcaklığı ayarlandığı şekilde değil. Şöyle sıcaklığa basacak olursak eksi 22-23 derece olması lazım. O şekilde olmadığı için ne yapıyor? Alarm veriyor. Biz bu şekilde ayarlayıp dolabını kapatıp ne yapacağız? Bir 3-4 saat bekleyeceğiz. Burası soğuyunca buradaki alarm da yanıp sönmesi kendiliğinden düzelmiş olacak. Hızlı olarak soğutması için şurada süper kısmı var. Buna bastığımızda süper soğutma, bu tarafa bastığımızda da sebze kısmının süper soğutması çalışıyor. Her iki şekilde böyle hazırlayıp bir 3-4 saat bekleyerek ne yapıyoruz? Bu alarmın kapanmasını bekliyoruz. Böylece ne yapıyoruz? Artık beklemek kalıyor. 4 saat sonra bu alarm kendiliğinden geçer. 3-4 saat sonra ve yiyeceklerimizi de dondurucuya koyabiliriz. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.